Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kanalın ikinci Warband serisine hoş geldiniz. Bu sefer çok çok daha farklı bir konseptle karşınızdayım. Bu sefer illaki göreceğiniz bir konsept ya da aklına gelecek bir şey olan hani en şerefsizce insan olma şeyini deneyeceğiz. Ve bunu yapabilmemiz için tabii ki her şeyde en kötüsü, yani en az seçileni seçmemiz gerek. Eminim ki çoğunuz burada hırsız seçmemiştir. Babanız olarak yani kim ister ki? Onun dışında bir sokak çocuğu olmak. Normalde burada dükkan kalfası büyük ihtimalle daha seçilmiş ama sokak çocuğu kötü bir insan şeyinde daha iyi olur. Onun dışında kötü bir insan ne olur? Bir seyyar satıcı kesinlikle değil. Öğrenci, halk ozanı, şövalye silahtarı, kaçak bir avcı olur aralarında en iyisi. Ve kötü bir insan da para ve güç hırsı için maceraya geçer. Bunda bu sefer full hileli oynayacağım arkadaşlar. Bakın, asıl serimizin ismi Bo Barış, buradaki ismi Boris. Bir farklılık var. Kapış? Buradaki arkadaş dünyanın en böyle çakal insan olduğu için full zeka, sıfır karizma, böyle çirkin falan olmasın. Onun dışında bıçak fırlatması iyi olsun. Bir de konaklı yerler sanki daha iyi. Onun dışında ne olur? Kötü bir insanın kesinlikle iknası güçlü olur. Ticareti hiç fena olmaz. Onun dışında talimci falan geç. Yağması direkt bam diye üçü geçmiş zaten, ben yapacaktım. Onun direkt gerek yok, anladım ben derdini demiş herhalde. İki level demir vücut, bu benim kafadan. Taktik bu kadar zeki, bu kadar çakal bir insanda illaki taktik kasmada olur. Boris'e başlayalım şimdi. Bu bir sık saf bir tip. Rastgele değil de kendimize ayarlayacağım bu sefer. Sanki bu uygun gibi. Saç eksik bir tek. Heh. Şöyle olduğunda sanki bir tık şey var. İstediğimiz konsepte gideri var. Böyle hafif kahverengili kalsın ama tam olmasın. Şöyle yaptığımızda evet, tam aradığım şeyi buldum galiba. Gayet hoş. Onun dışında nerede olur? Gerçek bir şero. Şer izleyici bakalım. Büyük ihtimalle notlarda çıkar diye.
Hmm, evet evet. Ben Sargot'ta olacağını düşünüyorum. Evet. Oyun direkt benim derdimi anladı. Direkt bıçakla başlattı. Bu gayet hoş. Tutturamadım. Bundaki cidden fırlatma silahını tutturmak çok zor. on sekiz hasar gayet iyi. Gayet hoş hasar veriyor bu arada. Sokak savaşlarında herkes sizden daha iyiyiz. İnsanlar tutturulan şeyleri lootlayamıyoruz maalesef ki. Bir şey onun, onun önemseyeceğini düşünmüyorum. Aa dur, bir şey unuttum. Evet arkadaşlar, bir iki küçük değişiklikle devam ediyoruz serimize. Buradaki olayı anlatayım. Bu seride ben hile kullanmayı açık bırakacağım. Yani kendim hile kullanacağım sık sık. Bundan kaynaklı da tabii ki de çok güçlü ve çok daha hızlı gelişeceğimiz bir seri olacak. Hemen kontrol spamlamaya başlayalım. Merak ettim, acaba bu seri sayesinde kaç kişi bu oyunda hileye başlayacak, çok komik hissederdim. Hmm. Hmm. Balta fırlatma şeyine upgrade'lemek istiyorum aslında. Öyle bir fırlatma bıçağı. Daha mı kaliteli? Evet, çok daha kaliteli. yüz yirmi bir yüz on dokuz. Bir tık yavaş ama yok, yok bence kadar. Tokmakla gezelim ve bir tık böyle farklı olsun. Bir değişikliğimiz olsun ya. Balyoz mu alsam, tokmak mı alsam hangisi? otuz sekiz, seksen beş, seksen iki, otuz altı, seksen üç. Ben hiç önemsemiyorum açıkçası. Bu biraz daha ikonik bir silah olsun diye güçlü olduğu için almayacağım bunu. Onun dışında balyozumu alırım. Kaliteli bir şey almam gerek yok. Bunun bir amacı olsun. O kadar aldık sonuçta. <laughs> Hmm, kalkana gerek var mı? Bilmem, bence gerek yok. Seriye uygun, genel konseptine uygun değil. Zaten bu çift elli olduğu için çok kullanamayacağız da. Hatta ben süvari kılıcını direkt bırakayım. İhtiyacımız yok. Hmm. Burada çok istediğim silahlar yok gibi. <clears throat> Şunu alırım. Fırlatmamı güçlendiririm. Onun dışında evet. Şimdi Vaygir savaş mini elli iki bu. Bakalım.
Ama yine yetmiyor. Bu sanki hoş. Evet arkadaşlar, hilemizi olabildiğince kullandık. Şimdi ne yapmalıyız? Fırlatmamızı güçlendirmeliyiz. Ne kadar güçlendirmemiz gerekiyordu şunun için? üç güçlendirmemiz gerekiyormuş. Tamam, zevkle yaparız. Yeterli güç yok. Gücü zaten dokuz yapmamız gerekiyordu. İyi uyumlu olduğu hiç ise. Demir vücudu yapalım. Onun dışında atla binmemizi dört yapmamız gerekiyordu. O nerede göremiyorum. Allah Allah. Ha. Binicilik. üç, dört olması için çeviklik lazım. Bir çeviklik puanı veririz. Gayet iyi oldu. Şimdi bakalım yerleştirelim. Dur dur dur, pardon korktum ya. Şöyle bir tık tosbah bir abimiz oldu. Aslında bu Vaygir savaş miğferi yine farklı bir şey de olurdu ama bu on iki güç istiyormuş. Bayağı. Herhalde kodumu oturtacak bu. Bu Vaygir savaş miğferi her ne kadar dayanıklı olsa da çok da uyumlu durmuyor sanki ama yo, bayağı iyi ya, bayağı iyi. Benim istediğim şey çok uyumlu bence. Burada asker falan önemsemeyeceğim o yüzden, gerçi gözcüler de çok kaliteli olmadığı için. Bir hmm, gerçek bir şerve bulmuyor ikimiz de. Seni tokmaklayacağım, gel kanka. O otuz üç temiz zarar. Ne büyük kayıp. Yalnız kankalar adam bayıldı. Nasıl bayıldıysa millet kaldırım taşında ölüyor. Bunda ben patlar, kafa patlar lan. Son bir olduğu gibi. Helal olsun vallahi adama. Orada ölmemesi bile büyük başarı bence. Evet arkadaşlar. Tek kişilik ordu alma yeteneğimizi bu zavallı çapulcular üstüne şimdi deniyoruz. Yani zavallı denemez yani. Bizim kadar şey olmadıkları kesin şerri oldukları bu seride. Bakalım, evet kesinlikle böyle bir ezici tek kişilik ordu hissiyatı veriyor. Bıçak biraz da narin de olsa şey, nasıl desem, eski ruhumuzu korumak için dursun. Kalkana falan gerek yok zaten. Direkt yapıştırıyoruz tokmağa. Çok iyi bir şekilde bayıltıyoruz. Atın hızının da yardımıyla hızlı dayanıklı at aldık ama ben genelde hızlı atları daha çok seviyorum. Bu serinin konseptine uygun olmadığı için tabii ki de savaş atı aldık.
Oo, önümüze gelen bayılıyı çok sevdim. Atımız da çok sağlam vuruyor. Bakalım. Atımız kırk yedi mi vuruyor? At on iki, ben kırk yedi vuruyorum. Ha, o yüzden tek yiyorlar garanti. Sanki bir arkadaş kaçıyor gibi. Ha, kaçmıyormuş pardon. Ama kaçıyor gibi durduğum için bayıltıldım. Çok pis esir yönetim lazım bu arada bu seride. Çok fazla esir boşa gidecek. Of ya, çok hoş. Ben normalde Warband'de hani çok da bir manası olmadığı için bu tarz silahları çok kullanmazdım. Şimdi çok eğlenceli geliyor. Bir de siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Hatta şuradan sesini de açayım. Düşmanlar böyle düşününce pat diye bir ses çıkıyor. O çok hoşuma gitti. Aa, o nasıl böyle olmadı? Oha, ne oldu? Ense kökü bir darbe. Oha, herife bak. Öküz gibi hızlı. Dur, seni baltamla. Pardon. <laughs> Herifini Aşil'den de onu baltayla kestik. Bunun çok hasar olmasını beklemiyordum zaten. Helal olsun. Sonra kaldığınız için sizi bayıltmakla değil öldürmekle ödüllendiriyorum. Gücümüzü bu acımasız düşmanlarımıza karşı çok eğlenceli bir şekilde kullandık. Açıkçası ben klasik serimize kıyasla ilk bölümden çok daha eğlenceli olacağını düşünüyorum bu serinin. İlk önce nere-, nereleri fethederiz? Ben kesinlikle şuradan şöyle bir başlamayı planlıyorum. Daha sonra buradan Vay'a gir. Oradan Kergitlere dalarız. Böyle bu seride komple bütün kafaları ele geçirmeyi planlıyorum. Zaten hileli seri olduğu için çok daha az yorulacağım büyük ihtimalle. Açıkçası bu oyunda hile yapmak diğer oyundakiler gibi çok da beni mutsuz etmiyor. Çünkü online olmadığı için milletin rızkını da çalıyor. Gayet de hızlı, süreç hızlandırdığı için hani süreç kapatmayıp hızlandırıyor. Bu yüzden eğlenceli geliyor açıkçası benim için. Gruptan tabii ki acemilerin hepsini kahraman yapacağım. Çünkü Nord'dan kahramanlar benim için hakikaten güçlü. Okçudan pek beğenemiyorum. Bu oyundaki okçuları zaten genel olarak atlı okçu değilse, yani kergitli değilse sevemiyorum. Her zaman bana kundaklı yaylar daha güçlü geliyor.
Çok iyiydi, mükemmel arkadaşlarımız oldu. Çapulcuları bir ezelim. Demin biz yedik, şimdi de minyonlarımız yesin bakalım. Of ya, heriflere bak. Çok güzeller. Balta bu arada hakikaten çok hoşmuş. Böyle adamın alnını tekte bir kere daha yapmak istiyorum. Cidden çok tatlı. Oo, o arada nasıl kaçtı? O nasıl kaçtı? Cidden kolsuzluğumuz tuttu herhalde. Sen kaçma abim. Heh, siz taş mı atıyorsunuz? Alın, eşit bir savaş. Ben de size balta atıyorum. Balta sanki bir tık fazla eğim alıyormuş gibi. Çok güzel değil miydi ya? Herif tek attı. Çok tatmin edici. O değil de kendimi tam bir Soulsborne oyunundaki son boss gibi hissettim. Bilenler biliyor, bazı Souls üç, üç mü ikide mi böyle hayvan gibi bosslar vardı. Tip olarak da tam ona benziyor. Açıkçası ben şu bıçağı tutmuyorum çünkü konseptime genel olarak aykırı. Dur. Oo! Bize saldırmaya ilk cesaret edenler.
That's a nice head you have on your shoulder.
Bu cesaretiniz şöyle karşılık bulacak. Hiç askerlerimi yormayacağım. Kendim sizi tek tek tokatlayacağım. Gerçi bunlar bir tık daha güçlü yağmacılar ama olsun. Deniz yağmacılığı sonuçta bir zahmet de olsunlar. Ben bunlara karşılaştığımda hep onlar bana balta atardı. Şimdi ben onlara balta atacağım. Çok ilginç bir deneyim olacak. Beni adama saymıyorsunuz mu ya? Hayırdır? Bir sinirim mi var? Tutturabilsem baltayı tutturmak da zormuş. Oo, kalkan malkan da dinlemiyor. Bunlara karşı çok efso. Dört zarar nasıl veriliyor? Aa, arkadaş kasıyor. Grubun lideri değil miydi ya? Demin bana şekil yapıyordu. Altıma altı zarar vermişsiniz. Atın yüz elli canı var zaten yine. Daha zırhlı bir atımız olacak ama daha hoş olur. Dordokların atlarının zırhı falan daha çok tip olarak hoşuma gidiyor. Şunlara bir balta atmak istiyorum. Dur. Nasıl tutmuyor o ya? Baltayı tutturmak da hakikaten zormuş bu oyunda. Oo, baba okları çekmiş. Değerine yemiş darbeyi o zaman. Perfect. otuz dört çok iyi. Aslında hızlı at daha mantıklı ama yok ya. Fikrim değiştirdim, böyle daha eğlenceli.
Bakalım tutturabilecek miyiz? Tutturacağız, tutturacağız. Klasik dönme taktiği. Warband'de her insan evladının yaptığı bir taktiktir. Kabul etmeyen Warband oynamamıştır ya da izlememiştir bile. Bu taktiği de Bannerlord'da değil de sınır, sonraki oyunda kaldırırlar mı acaba? Ya da hızlandırsınlar en kötü ya. Fazla yavaş. Şimdi bakalım. Oy, kafası patladı. O baltayı da çok seviyorum bak, onu da kullanırız bu seride illaki. Görürsem. Hatta şimdi önümüze çıkan ilk şey de onu, onu da alırım. Onun da hikayesini anlatayım ben size. Ben LoL'deki Nasus'u çok seviyorum. Hatta benim şu an bir hesabımda şey var. Adını şey Şeytani Nasus, ilk kostümün ismini unuttum. Efsanevi bilen biliyordur zaten. Şu an bir hesabımda o çıktı. İlk kostüm olarak hesaba çıkan. Çok hoşuma gitti. iki yüz turuncu özüme kaldı onu açmamı. Hatta onda büyük ihtimal videosunu yaparım ve videosu yapmakta zorlansam da. Ya da gösteririm en kötü. İşte o Nasus'un şeyine benzetiyorum ben de. Hani Nasus'un böyle baltamsı bir şey var ya. Tam böyle balta diyemiyorum. Garip bir şey. Ona benzettiğim için oyundaki balta, uzun savaş baltalarını. Ondan bir tane almak istiyorum. On bir tane yağmacı bayıltmışız. Anormal bir şey değil. Aslında şöyle yok ya, bu daha böyle hani insan, insan ötesi bir şeymiş gibi duruyor. Bakalım. Tier şehrine gidelim. Yolda kaç köyümüz var? Şöyle bir geç. Hayır. Şuradan full askerlerimizi donatırız. Da, daha sonra da bir ülkeye savaşımızı açıp herhalde bugünkü videoyu bitiririz. Bugünkü videoyu bir tık uzun tutacağım. Aa, askerlerimizi güçlendirmeyi unuttuk. Bak bu kötü olur. Adamın dediğini duymadım ama İngilizce çevirdiğimizde kelleni, kelleni istiyorum falan demişti diye hatırlıyorum. Tamam, duyamadım. Büyük ihtimalle video tekrarında da yanlış çevirdiysem yazarım. Şimdi bakalım bir. Evet, hep geçen iki tiplerden deniz yağmacıları. Bunun hazırlığı gerçekten çok iyi bu arada ortalama bir şey için. Normal yani bir, bir fiil mükemmel serseriye karşı böyle yapmaları. Mükemmel serseri demeyelim mi? Villain diyelim. Serserilik böyle bir karakter ve seri için yeterli bir kavram değil. Daha güçlü bir kavram lazım. Bizimkiler zaten tek yakalayıp yer o diğerlerine. Ben bunu böyle döndürüp vuracağım kafalarına. Döndür vur, döndür vur. Açıkçası bu taktik normalde beni çok sıkardı ama çekiçleyken çok eğlenceli geldi.
Ama bu çekicin niye online'da çok kullanılmadığını, yani daha doğrusu olmadığını anladım çünkü cidden çok yavaş. Hani keyifli ama aşırı işlevli değil. Of! Helal olsun. Hileli sevdiği bile level atlayabiliyorum bu çekiç sayesinde. O değil de oldukça oldum ha. Bu çekiç bir yerden sonra elimde patlarsa çok üzüleceğim. Askeri bayılttılar. Dövün. Dur lan. Hadi dalın. Helal size. Helal size adamlar. Atın baltaları. Bir tane kahraman tuttursam. Oha. Duydunuz mu o sesi Josh diye. Çok hoş bir sesti. Aman aman öldürmemişsin sonunda. Namım, nam kazanıyorum bak. Bayağı hoş namlar. Şimdi şu hainden aldıklarımızı da alayını yay olarak terfi edelim. Bu notların ana sıkıntısı hileli de bu ya. Kahramanlığı terfi etmek çok vakit harcıyor. Ama cidden en çok tatmin eden birliklerden biri bence. Tabii ki kaydımızı alalım. Şimdi bakalım. Oo, turnuva varmış. Bak bu bölümü bir turnuvayla kapamak da hoş olur ama gerçi genel olarak serimizin konseptine aykırı. Oo, bak bunu unuttum. Bakalım. Yok ya. Geç. Zırh gömlek. Aslında bu da hoşmuş ama yok ya, bu daha hoş. Bakalım bu otuz beş, bu otuz bir. Ama şimdi ben bunun tipini de daha çok beğendim. Daha küçük resmini beğendim. Çok farklılık göstermiyor onun içinde. <clears throat> Yok ya. Silah olarak nelerimiz var? Büyük fırlatma baltası. Oradaki hafif olmasaydı belki. Hmm. Battal kılıç yok ya. Hah, göğüs. Bak boş olur. Tokmak göğüs, bir de böyle çintilmiş uzun savaş baltası. İşte aradığım hepsini aldım. Çok iyi oldu. Bir de bir gün belki kullanırım diye şunu da almak istiyorum. Onun dışında full el, el takalım. Zaten herhalde şeyin full erzak olacak. <clears throat> Envanterim. Tereyağını da alalım. Nasıl param yok ya? Arkadaşlar ayıp değil mi? Onun param yok ya. Hayırdır yani. Birileri karıştırdı beni. Şimdi turnuvaya katılsak mı? Katılalım ya, biraz eğlenceli bir bölüm olsun. Kendimi için çok rahat bahis oynayabilirim.
Daha çok alkışlayın. Daha çok alkış hak ediyorum seni. Gel kanka. Gerçekten hunharca saldırıyorum düşmanlarıma. Bana vurmaya nasıl cüret edersin? Siz bana yaklaşmaya nasıl cüret edersiniz? Alayınızı indireceğim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama sayınız tek tek azalıyor. Dur. Sağ tık spamleyelim. Sağ tık sağ tık sağ tık. Hop. Aga ayıp oluyor. Kalkanını lootlayabilir miyim? Çok iyi oldu bu. Tamam, zaten sonra eğer yanlışlıkla bir hasar yemezsek işte böyle alnının çatına yersin arkadaşım. Bir tık da alkış hak etmiyor muyuz ya? Verin coşkuyu. Aa, arkadaş kafayı yedi galiba. Benim önüme bıçakla çıkıyor. Hayırdır ya. Birader sen hayırdır, bu o değil de. Bu ne, keşke kalkan ve vücut parça kan ve vücut parçalanma şeyleri olsa ya. Sadece zırhdayken hiç hoş ol, çok da güzel olmuyor. Çok daha tatlı olurdu. Adamların kalkanları kırmızı diye onlardan düşmesi bile hoş gözüküyor ya. İnşallah yaparlar. Oo, çok iyiyiz. Bana bıçak çekmeye cüret eden ikinci insansın. Yaptığın şey unutulmayacak. Ama bir cesaret değil, bir aptallık olarak unutulmayacak. Şimdi mükemmel kahraman duruşumuzda arka, müttefikini indirmek suçuyla yargılanıyorsunuz. Cezanız bayılmak. Maalesef ki bu silahla nasıl bayılabilirsiniz o da ayrı bir konu. Ben yenilmezim. Kendinizin tabii ki ben oynayacağım ya. Bu kötü oldu. Aa dur. Bu bizi bozar. O koca kılıcı yerine koy arkadaşım. İşte böyle yerler.
Başka bir takımım yok değil mi? Yok. Bana gene bak aynı şeyleri vermiş. O on üç zarar. on bir zarar. Hadi geri altı zarar. on bir zarar artık öl. Kanka biliyorsun hocam, zorlamayız bence. Zorladıkça sen yorulacaksın. Zamanımı harcama. Zamanımı zorlama. Pardon, sabrımı zorlama, özür dilerim. Dilim. Bir özgüven geldi ya bu seviyede. Sen mi bana sataşan? O kalkanın yere inecek. Demiştim. Şimdi bakalım. Silahlarınızı pardon kuşamıştık, özür dilerim. Hemen kaydımızı alalım. Şu son şeylere de gidelim. Hatta ben en iyisi o kısmı yapayım, o kısmı göstersem mi? Göstermeyeyim ya, boş verin. En sonunda ben size açarım zaten, rahat olun siz. Kapış. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün burada sonuna getiriyoruz. Tam tamına şu an yirmi tane not kahramanımız var. Sonraki bölümde herhalde şu deniz yağmacılarını tokatlayarak da başlarız. Yarım saate yakın bir kayıt oldu zaten. O yüzden daha fazla uzatmayı, uzatmamı gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu arada yorumlara ha-, ilk olarak hangi devleti fethetmeye başlamam gerektiğini yazabilirsiniz. Her devlet olabilir. Hani isterseniz burayı da yazabilirsiniz, burayı da. Hani rahat olun. Hatta isterseniz bölge bölge, yani direkt kural şeridi diyebilirsiniz sadece. İstediği, istediğiniz devleti seçin. Ben e, hayır, istediğiniz devleti seçin. En çok hangi devleti isteniyorsa oraya saldırmayı planlıyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sıradaki Mount and Blade Warband videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.